Saddak yâ Resûlallah. Hazreti Mevlâna'nın bendesi, Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikâyeyi dile getirmiştir. Kızılbaşlık Hayber Kalesi'nin fethi sırasında meydana gelmiştir. Nasıl meydana gelmiştir? Peygamber Efendimiz Ebûbekir-i Sıddık'ı çağırdı. “Ya Ebûbekir” dedi, “senden Hayber'i fethetmeni istiyorum. Komutayı senin hükmüne veriyorum.” Ebûbekir, “Eyvallah” dedi, “yâ Resûlallah.” Hazırladı askerleri. Hazreti Ali Efendimiz çok yorgundu. Gözleri ağrıyordu. 3 gün ıstırahat istemişti. İzin vermişti Resûlallah. Gitti Ebûbekir mağlup oldu. Kaybetti savaşı, geri döndüler. Arkadan Hattapoğlu Ömer'i gönderdi Peygamber Efendimiz. O da kaybetti. Arkadan Osman-ı Zinnûrî'yi gönderdi. O da kaybetti. “Yetiş yâ Ali” dedi Resûlallah Efendimiz. Geldi Hazreti Ali, tak, selâm verdi. “Buyrun yâ Resûlallah, beni emretmişsiniz” dedi. “Evet yâ Ali” dedi, “Hayber'in fethini senden istiyorum.” İşte Hazreti Ali Efendimiz. “Saddak yâ Resûlallah.” Hemen askeri teftişten geçirdi. Arkadan çıktı çarşıya, bir sürü kırmızı kumaş aldı. Hepsini bir türbanlık kadar kesti. Bütün askerin başına bağladı. Sahabenin de başına bağladı. Ebûbekir'in de, Ömer'in de, Osman'ın da, kendinin de başına bağladı. Sabah namazını kıldılar. Daha tam şafak doğmamıştı. Döndü Resulullah'a, 2 rekat dedi, gaza namazı kıldır ya Resulallah. 2 rekatta gaza namazı kıldılar. Hemen gün doğdu. Eğildi Hazreti Ali Resulullah'ın elini öpmeye. Resulullah gördü Hazreti Ali'nin başındaki kırmızı şalı. “Ya Ali” dedi, “bu hal nedir? Başına neden kırmızı şal bağladın?” “Ya Resulallah” dedi Hazreti Ali, “bütün ordunun başına bağladım. Sahabenin de başına bağladım. Bunun manasını sorarsan manası şudur. Ya bu başlar gidecek ya Hayber fetholacak. Bakın kızılbaşlık Muhammed aşkı için yapılıyor, veriliyor başlar. Geldi mi Hazreti Ali Efendimiz Hayber'e? Geldi. Seslendi Musevilere. Kan dökülmeden teslim olun. Hayır dediler, teslim olmayız. İşte Hazreti Ali Efendimiz atını geriletti ve hücum etti dört nala. Atladı Hayber Kalesi'nin önündeki hendekten geçti karşı tarafa. İndi atından, sarıldı Hayber Kalesi'nin kapısına tek kolla. Ya hay! Koskoca Hayber Kalesi'nin kapısını söktü yerinden.
Rivayet ederler ki Hayber'in kapısını 40 kişi zor kaldırabilir. Hazreti Ali o kapıyı kalkan gibi kaldırdı havaya ve hendeğin üzerine bıraktı, köprü yaptı. Girdiler içeriye, duman ettiler Hayber'i. Aldılar önü sıra halkı, geldiler Resulullah'a. İşte Ali'nin saddak demesi. Söz suret buldu. Kaside. Sevgilim, senin aşkın beni en yakınlarımdan vazgeçirtti. Zaten senin aşkın günahtan duygusunu kökünden söker atar. Bu sebeptendir ki aşk harap oluştan, yıkılıştan başka bir şey değildir. Aşk hiçbir afetten, felaketten, beladan öğüt almaz, ders almaz. Bu sebeptendir ki aşkta ne malın mülkün, ne şöhretin, saygının, yüksek mevkinin, ne evlat ve iyalin yeri vardır. Aşığın canı aşk kılıcını çekince teşekkür için onun önüne binlerce mukaddes can koyarlar. Hem aşk hevasına düş, hem de yıkılıp dökülmekten kork. Hem nekes ol, hem şükür dudaklıya gönül ver. Buna imkan yok. Aşk ateşi gelip de kendinden başka ne varsa yakıp yandırırsa, işte o zaman gönlünde ne varsa yanınca sevin, tatlı tatlı gül. Bilhassa ezelden beri devam eden, sayılan, sevilen birisinin aşkı olunca bu aşk. Onu gördüm diyorsan, Allah için olsun şu iki baş gözünü kapa da gönül gözünü, can gözünü aç. Çünkü bu baş gözüyle bakış yüzünden iki dünyada da senin gibi benim gibi binlercesi durmadan helak olur, kör olur gider. Gözüme onun yüzünden başka bir şey görünürse, iki gözümde kazmalarla, külünklerle oyulsun gitsin. Bütün insanların can gözleri bile mat oldu, aciz kaldı. O boyu posu düzgün padişahın ululuğuna, güzelliğine ulaşmanın imkanı var mı? Yazık, keşke Hazreti Ali'nin Hayber Kalesi'nin kapısını çekip kopardığı gibi senin varlığını da Allah çekip koparsaydı. O bahsettiğimiz ülkeden binlerce yıl uzakta bulunan yerlerde bile onun 5 vakitte çalınan nöbetini nasıl çalıyorlar, gözlerinle görseydin. Divanı Kebir, Cilt 2, 937. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehl-i Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun.
Hasan Çıkar Dede.